Sevgili arkadaşlar, bugün sizinle kolay sufle yapıyoruz. Yapmak için malzemelerimiz 1 adet yumurta, 1 çay bardağı şeker. Bunları çırpıyoruz. Daha sonra sütünü ve yağını ilave ediyoruz. Bir çay bardağı yağımız, bir çay bardağı sütümüz ilave ediyoruz. Şimdi bardaklarımıza dolduruyoruz hamurumuzu. Çok fazla koymuyoruz. Birer yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı kadar bir ölçüde dolduruyoruz. Zaten onlar piştiğinde güzelce kabarıyorlar.
Sevgili arkadaşlar, hazırladığımız kremaları keki, krema şeklindeki keki bardaklarımıza doldurduk ve sıra içerisine koyacağımız çikolataya geldi. İçine biz kendi sevdiğimiz şekilde yapıyoruz. Onun için içine beyaz çikolata koyuyoruz. İçinde eriyor, güzelce lezzet veriyor. Suflemize büyük bir lezzet katıyor diye. İçine bolca her bir şeyin dilim bardağın içine beyaz çikolatalarımızı yerleştiriyoruz. Hem görüntümüz güzel oluyor. İçinde kahverengi ve beyaz bir arada. Son aşamamızda önceden hazırladığımız tencerede kaynamış olan suyumuzun içerisine bardaklarımızı yerleştiriyoruz. Bundan sonra tam hiç fazla saatini karıştırmadan 10 dakika içerisinde kaynatıyoruz. 10 dakika sonrasında zaten suflemiz hazır oluyor. Süresi 10 dakika yalnızca. Böyle çek. 5 dakika içerisinde kabarmaya başlayan suflemizin hali. 5 dakika daha piştiğinde hazır olacaktır yemeğe. Son haliyle suflemiz yemeğe hazır. Dondurmalarımızı da üzerine ilave ettik. Afiyet olsun.